Selam dünyalı, ben Bipolar. Ki daha önceki videolarımı izlediysen bunu biliyorsun. Ben Kubal, Hazreti Abdullah slash Kubal. Hangimiz Abdullah değiliz ki? Ve dolayısıyla hangimiz Hazreti değiliz ki? Işık, sabit kal, emrediyorum. El Nur. Bu akşamki videomuzda ki neredeyse iki yıl geçti. Yıl, iki yıl. Konu başlığı Stefan Zweig'dan karmaşık duygular olsun mesela. Ya da uyku umurumda değil. Ben aşk istiyorum olsun. Sorarım sana. Outlaw Turn. Outlaw Turn. From Metallica. James Hetfield vocal it. Universal language that you feel and understood it. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Daha önce verdiğim bir söz olan karşınızda sigara içmeyeceğim. Tutmamış olabilirim, şu an fark ettim. Ama pek de önemli değil. Biraz da alkol alınca içimdeki İngilizce açılıyor. Ne kadar acı değil mi? Mesela bir İngiliz'in içindeki Türkçe açılmıyor alkol alınca. Niye? Hegemonya. Kültürel emperyalizm. Ah, lanet olsun bazı şeyleri bilmek ve yapamamak. Ama bu şarkı <laughs> doksan yılının şarkısı, bin dokuz yüz doksan Load albümü Metallica'dan.
Daha Jason Newsted ayrılmamış gruptan. Neydi? Bir tane X kişi var. Ölmüş. Ama bu şarkı çıkmış onun üstüne. Metallica'dan. Hatta o ölen kişi adına Unforgiven serisi türetilmiş. Neyse, benim ilk aşkım. Sapyoseksüel. Yani entelektüel aşk. Aklına fikrine aşık olduğum kişi ki konumuzla da alakalı. Bak burası çok önemli. Bana soruyor en sevdiğin şarkı ne? Kargodan falan bekliyor. Yıl iki bin bir iki bin iki, ben lisedeyim. Emsallerime göre en dışarıdan bakınca iki yaş büyüğüm. İçeriden bakınca bir yaş büyüğüm. Çünkü hazırlık okumuşum. Bir yılda kalmışım İngilizcem oradan. Lan insan der ki işte hani Kargo'nun o zamanki albümünden sen bir meleksin falan. Ben bu şarkıyı söyledim. The Love Turn. Zaman içinde baktım ki şarkının anlamıyla beraber hissi bende oluşturdu. Hani ruh işi abi ya. Hani orada aradım, burada aradım, içimde buldum sonunda falan gibi manalar, hisler. Neyse velhasıl kelam. Belki de bazen aşkın bipolar sükuneti lazım insana. Derdim bana derman iken, ben bunu arar sorar iken karşımda değil, yanımda, özümde, benimle olmasını istediğimden de bunu beklerken mesela farazi konuşuyorum. Ola ki karşındaki, senin karşındaki, benim hep yanımda olmasını, benimle olmasını istediğim kişi. Mesela derse ki bu benim hayatım, kimse karışamaz. Yok öyle, yok böyle, şöyle böyle falan filan. E iyi peki o zaman. Güle güle. Ben de avazım çıktığı kadar susarım arkadaş. Çığlık çığlığa bağırdığım, yazdığım, çizdiğim gibi çığlık çığlığa da susmasını bilirim yani. Değil umurumda uykusuzluk. Bana aşk lazım, aşk. Ben bir kere yaşamışım zaten bunun yoksunluğunu. Dünyada olduğunu sanışımı. Denizin dibinde haçam. Aşmışım onu. El ilah. Tanrı. El ilah. Tanrıların da tanrısı. Allah. Aşkı. Zıplamış gelmişim oraya kuantum sıçramada. Hisle coşmuşum bir an ama sonra aşık olamamışım dünyada. Ve evlenmemişim. Aha yaşım otuz dokuz bitti. Hani kırk değil.
Ömer Hayyam çok yaşasın sağ olsunlar. Müziği kes bu arada. Ay. Ben ona ki o sandığın senden ırak olan sandığına, aslında kendinden gayrı olmayana, şu birayı içerken bile hamd edebilen bir adamken, şükredebilenken bana bu günah tırnak içinde hakkını sağladığı için dur nerede kaldık? Birkaç tane içtim. Hakkınızı gasp etmek istemem ama güzel bir video olacak. İçti içti. İçti içti. Left oluyor zaten şimdi. Right. Wall of in moment time. Hazırlıksız. Doğaçlama. Yazı yok. Yıllarca pişmesi yok. Altı üstü altı gün. Hani diyor ya, Tanrı bile altı gün yarattı, bir gün dinlendi. Sekizinden on dördüne altı gün. Çığlık çığlığa sustum ve halen susmaktayım aslında, dolaylı konuşmak. Belki bir gün. Sırf idrak etsin diye. Bir ilişki içinde olmak demek artık senden çıkıp biz olabilmen demek. Ve bunun sorumlulukları var. Bunun illa sevgili, aşk, meşk olmasına gerek yok. Ama rest çekemezsin yani tek başınaymış gibi. Ve ben de bıraktım uslu çocuk olmayı. Sürekli karşımdakini anlayışlarla yüceltmeyi, pohpohlamayı. Sürekli bana rest çekilecek. Ve o da kendini bir şey tırnak içinde sanacak. Ben sürekli öğretmen öğrenci ilişkisinde yaşayan bir adam olmak istemem. Hele bir de öğretmenliğim görünmüyorsa. Çünkü ben neyim ki? Altı üstü bugüne bugün bir tane sosyal zincirleri olan on bin mağazası olan bir markette tırnak içinde bir kasiyerim. Zamanında küçümsediğim bir şeydir bu. <laughs> Kasiyer. Hayat tekamül eder. Tekabül eder. Yatsıdığını sana yaşatır. Mış. Deneyimlediğim için biliyorum.
Sen hiç sordun mu kendine olmak için doğduğun adam kimdir, nedir diye? Söylesene bana. Be a man who you believe that you were born to be. Sultanahmet'te Türk Hamamı'nda informasyon görevlisiydim kapıda. Yani bilgilendirme, knowledge man. <laughs> There was a Superman, Spider-Man, Batman, and I'm not Iron Man, Kubal, Abdullah Kubal. I am a knowledge man. Just a minute. I'm coming back. And now I'm Arnold Schwarzenegger.
You take a mortal man
Yes, right now I'm coming back again.
and put him in control. Watch him
Bazen çok teşekkür etmişimdir Şebnem Ferah'ın o konuma gelmesinde. Şebnem Ferah'ın incitmesiyle beraber artılara çıkarması söz konusu olabilen artı eksi tüm erkek ya da dişi karakterlere.
casseroles.
Ki Şebnem Ferah, ay,
Just like the Pied Piper.
çok yorgunum kaptan
Through the streets, we dance
cover'ını Cem Karaca'dan seslendirebilmiş bir karakter yani ve hakkıyla.
swaying destruction.
O kadın oraya gelene kadar doksanlı yıllardan beri Babylon'dan falan mesela kafeler, barlar, camlı, camsız. Acaba neler yaşadı?
Metal corrodes.
Ne ödünler verdi, ne tavizler verdi, ne gurur kırılmalar yaşadı. Ya da ne yücelmeler bilemeyiz. Ama sonuçta orada ve ruhumuzun tın noktasına temas edebiliyor. Bunu niye söyledim? Şu misal için. Benim ben olmamda bana yardımcı olan Hatice'den tut da Arzu'yla başlayıp, yani arkadaş ben şu an kendime Kubal dedirtiyorum ve bununla haz ediyorum. Kutadgu Bilig misali. Türk adı, Çepni Türk'ü. Soy ismim bu benim. Hüküm veren bilge kişi, yargıç manalarına da geliyor. Bir de onun topuzu var. Hüküm verdiği, cezalandırdığı falan. And justice for all. Adalet hepimiz için ve tarafsızca.
Kutadgu Bilig'de diyor ya, Türk doğulur kaderdir, Müslüman olunur seçimdir. O misal adım da Abdullah. Kaldı ki bu kadar basit değil. Hazreti Abdullah hepimiz öyle. Hani manik depresifim ya, oradan coştuğum için falan demiyorum. Bunu şahsıma almıyorum mevzuyu.
The earth starts to rumble.
En büyük üç duamla alakalı. Bir, ölmeden evvel gerçekten Abdullah. Yalnızca Allah'ın kulu. Egosunun değil, eşinin, sevgilisinin,
Man stands tall.
bazı isimler değil. Henüz olmamış doğmamış kızının, oğlunun, soyunun sopunun, soyadının devamının değil. Malının mülkünün değil, parasının değil, patronunun değil, kendi işinin değil. İnandığı doğaçlama, kemikleşmiş tırnak içinde İslamiyet'in, Yahudiliğin, Hristiyanlığın, Budizmin, om, meditasyonun, yoganın hiçbirinin değil. Bu kolay mı sence? Taşak var mı bunda sana göre? Yani beş kilo var mı? Yok. İşte buradan bakınca alacaklıktan susmak. Ve fark edersin ki <clears throat> bazen <clears throat> işte onu bazen diyeyim ben şu an. Benim suskunluğumu bile anlamayan, benim konuşmamı anlamamıştır zaten. Benim dinlemelerim de boşuna kalmış meğer yanına. Hala beni kin, öfke, haset, fesat, garezle sanan ya da yalan söylüyor, başka bir şeye dargın sanan. Oysa ben seni sevdiğim için sana Apo diyorum diyenler vardır ya mesela.
Sen beni kendi egona, nefsine göre seviyorsun. Oysa beni gerçekten sevsen benim kulağımdaki en güzel sesin Abdullah. Yani Arzu'nun bana demesi gibi. Bir Abdullah diyordu ki yani dedim ki bir daha söyle. Cem Yılmaz'a selam olsun. Lan dedim ne oluyor lan, Apo demeyin bana diyeni düzerim. Hani zikerim, hani yani döverim. Yani yok öyle bir Abdullah. Ben dedim ki kutsandım herhalde falan. Sonra şimdi bana Hatice üniversitede bir Kubal dedi ki dedim bir daha söyle. Yani ne oluyor? Bir insanı sen seviyorsan daha en basit saygı gerektiren ismiyle beraber kulağındaki en güzel ses kabullenemiyorsan sen onu sevmiyorsun gerçekten. Saygıyı beraberinde getiremeyen sevgi sevgi değildir yani. Şey gibi, benim Müslüman olan Daniela diye yengem var bir tane. En büyük amcaoğlumun eşi. İyi. Adını Elif koydular. E iyi, Elif de çok güzel bir isim de sanki o zaman bir anlam çıkmıyor mu? Hani Müslümanlık sadece işte Türklere ve Araplara gelmiş bir dinmiş gibi. Bırak Daniel de göğsünü gere gere böyle desin ki eşhedü en la ilahe illallah ve devamı. Kolay mı bu? İnsanlık uygarlık anlayışında. Şey gibi. Sünnet. Erkeğin sünneti. Oh. Pipinin ucunu yedim. Pilava kattım. Sen kız çocuğuna gördün mü mesela böyle bir teyzesinin, amcasının sen işte adet pedini, ilk adet pedini, sünnetinde kız çocuğu sünneti gördün mü öyle bir şey? Yok. Bir saniye. Enerji vermem lazım. Kuantum. <laughs> Kızım senin adet pedini amcan yedi. Pilavın üstüne kattı falan. Sen artık kadın oldun. İlk adımını attın. İlk adetini gördün falan. Yok. İşte bu insanlığın aşma tarihidir. Yok öyle bir şey. Maalesef ne yazık ki. Hele bir de bunu anormal karşılayanları düşün. Yok. O zaman fazla vaktinizi almayayım ve özet. Olmak için doğduğuna inandığın bir adam varsa içinde, benim zamanında çok az yaptığım gibi sükût eyle gönlüne. Hak eden bulsun seni. Dönsün geri, dönmesin geri, umurumda değil. O onun hayatı. Öyleymiş ya.
Ama bu da senin varoluşun ve fiilin. La mevcud illa Allah. Allah'tan gayrı yoktur. Yalnızca o vardır. Ve la fail illa Allah. Yoktur eylem de bulunan, yani sen vesaire, illa Allah. O zaman kaos. Ama ondaki düzeni keşfetmek ve bireysel sorumluluğunu üstlenmek. Ama değil hiç kimseye reddetmek. Bu benim hayatım. Hadi canım oradan sen de. Üstlenemiyorsan bireysel sorumluluğunu, yani senin daha çok deneyime ihtiyacın var. Daha çok fırın ekmek yiyeceksin sen. Umarım tünelin sonundaki ışık gerçekten de çıkışın ışığıdır. Selam ile. Take care of yourself. Be mine. Be yourself. Be a real nice.
Yeah. That was a brand new one for y'all.